Heh. Değerli arkadaşlar, çoğunluğumuz bulunmakta. Beylikdüzü Belediye Meclisi'nin iki bin yirmi altı yılı Şubat ayı meclis toplantısının beş Şubat iki bin yirmi altı tarihli ikinci bileşimini açıyorum. Açılışın hemen ardından Ömer Bey uzunca bir aradan sonra önemli bir rahatsızlık ardından daha güçlenerek sağlıklı aramızda hoş geldiniz. İnşallah Allah dermansız dert vermesin. Ee, hiçbir arkadaşımıza sağlıkla yaşamayı nasip etsin. Evet değerli arkadaşlar, mazeret bildirmek isteyen var mı? Bulunmayan arkadaşlarımızın mazeretli sayılmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. iki Şubat yirmi altı tarihli meclis toplantı tutanağını okunmuş olmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. iki Şubat iki bin yirmi altı tarihli meclis toplantı tutanağını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Evet, değerli arkadaşlar, gündem dışılarımızı tekrar bir sormak istiyorum. Tahir Bey, kaç gündem dışınız var? Erkan Bey?
Sayın Başkan, gündem dışımız yok bugün.
Tamam.
Teşekkür ediyoruz.
Evet, gündemimizi tamamlayalım. Gündemin ikinci maddesi Plan ve Bütçe Komisyon raporumuz. Rapora ilişkin görüş bildirmek isteyen var mı? Raporu komisyondan geldiği şekliyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemimizin üçüncü maddesi Hukuk Komisyonu raporumuz. Rapora ilişkin görüş bildirmek isteyen yok mu? Tamam. Raporu komisyondan geldiği şekliyle oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Evet değerli arkadaşlar, gündemimizi tamamlamış bulunuyoruz. Gündem dışımızı alalım. Buyurun.
Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, bizler bu mecliste iradesini temsil eden meclis üyeleri olarak demokrasi tarihimizde derin izler bırakan yirmi sekiz Şubat sürecini hafızalarımızda diri tutmanın sorumluluğunu taşıyoruz.
yirmi sekiz Şubat süreci hukukun askıya alındığı, seçilmiş iradenin vesayetçi anlayışlarla baskı altına alındığı, temel hak ve özgürlüklerin ideolojik gerekçelerle sınırlandığı karanlık bir dönemdir. Bu süreçte milletin değerleri yok sayılmış, toplum derin bir arayış, ayrışmaya sürüklenmiştir. En büyük mağduriyet ise kadınlar, gençler ve aileler üzerinde yaşanmıştır. İnancı nedeniyle eğitim hakkı elinden alınan gençler, çalışma hayatında dışlanan kadınlar, fişlenen, ötekileştirilen ve susturulmak istenen binlerce vatandaşımız olmuştur. yirmi sekiz Şubat yalnızca bir siyasi müdahale değil, top-, toplumsal hafızada derin yaralar açan bir vesayet girişimidir. Devletin vatandaşına güvenmediği, özgürlüklerin tehdit olarak görüldüğü bir anlayışın ürünüdür. Ancak aziz milletimiz her zaman olduğu gibi bu süreçte de iradesine sahip çıkmış, demokrasiden, hukuktan ve meşru zeminden asla vazgeçmemiştir. O süreçte katsayı mağduriyeti nedeniyle hak ettikleri halde üniversite kapılarından döndürülen gençlerin sesi ne yazık ki yeterince duyulmamıştır. Emekle, alın teriyle ve başarıyla kazanılmış haklar görmezden gelinirken liyakatten uzak, hak edilmemiş ünvan ve diplomalarla ülke yönetimine talip olanların iddiaları daha yüksek dolaşıma sokulmuştur. Bu çarpık düzen adalet duygusunu zedelemiş ve toplumsal vicdanda derin yaralar açmıştır. Bu tabloyu ortaya çıkaran en somut, en somut uygulamalardan biri ise üniversiteye girişte fırsat eşitliğini olduran, ortadan kaldıran katsayı düzenlemesi olmuştur. Katsayı uygulaması meslek liseleri ve İmam Hatip liselerinden mezun olan gençlerin üniversite sınavlarında başarılı ne ol-, başarıları ne olursa olsun belirli bölümlere girişte puanlarının bilinçli biçimde düşürülmesi anlamına gelmiştir. Bu uygulama fırsat eşitliğini ortadan kaldırmış, gençlerin emek ve başarılarını yok sayan sistematik bir adaletsizlik olarak tarihe geçmiştir. Bizler bugün geçmişten ders alarak şunu açıkça ifade ediyoruz. Millet iradesine yönelik hiçbir müdahaleye sessiz kalmayacağız. Demokrasiyi, hukuk devletini ve temel hak ve özgürlükleri korumayı kararlılıkla sürdüreceğiz. yirmi sekiz Şubat'ı unutmadık, unutturmayacağız. Benzer karanlık dönemlerin bir daha yaşanmaması için or-, ortak sorumluluğumuzun bilincindeyiz. Bu vesileyle yirmi sekiz Şubat sürecinde mağdur edilen tüm vatandaşlarımızı saygıyla anıyor, demokrasimizin güçlenerek yoluna devam etmesini temenni ediyoruz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Evet, başka gündem dışımız bulunmuyor sanırım. Evet değerli arkadaşlar, meclisi kapatmadan önce ufak bir e, kelam etmek istiyorum. Malumunuz bugün ayın beşi, bugünü yarına bağlayan Bundan iki yıl önce gece saat sıfır dört on yedi idi yanlış hatırlamıyorsam ilki. Büyük bir felaket yaşadık. İlla ki o felaket on bir şehrimizde yaşamış, yaşanmış olsa da hepimizi yakından ya da uzaktan ilgilendirdi. Hepsi, hep, bütün acılar hepimize dokundu. Kayıplarımız oldu. Ee, ülkemize bir daha bu tür acılar yaşanmasın temennisini tabii ki iletiyoruz ama doğal bir afettir. Ama doğal, doğal afet olabilir ama ölümlerin tamamı insan odaklı, insan kaynaklı. Bu sebeple e, ben tüm kayıplarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. E, yaralılarımıza acil şifalar diliyorum, iyileşememiş olan hala. Ailelerine de sabırlar diliyorum. E, ben de bugün akşam e, Malatya'ya anmak için gideceğim. E, bir kısım arkadaşımla. İşte Hatay'a gidecek olan arkadaşlarımız var bildiğim kadarıyla. Gidip orada e, vatandaşlarımızla, hemşehrilerimizle acılarını bir nebze de olsa paylaşmaya çalışacağız. Hepinizin selamlarıyla, hepinizin o duygularıyla beraber gideceğiz. Buna lütfen inanın. Allah bir daha ülkemize, milletimize böyle acılar yaşatmasın diyerek e, bunu da anmış olum, oluyorum. Evet değerli arkadaşlar, Şubat ayı meclis toplantısında görüşülmesi gereken konular tamamlandığından Mart ayı toplantısını iki Mart iki bin yirmi altı Pazartesi günü saat onda toplanmak üzere oturumu kapatıyorum ve teşekkür ediyorum. Sağlıkla kalın.